İnsana hakaret edilmez. Asla insana küfür edilmez. Yaşadıklarımı size anlatırsam lütfen benimle alay etmeyiniz. Kaderim böyleymiş, yaşamam gerekiyormuş. Aciyi dibine kadar yaşadım. Ben istemedim böyle olmayı. Acının şiddeti çok ağırdır. Yıllardır beni çok yıprattı bu acı. Aciyi yaşaya yaşaya bir hal oldum. Kimseye dilemem, dilemem kimseye. Kimseyle dalga geçmem. Lütfen siz de benimle dalga geçmeyiniz. Samimi olur musunuz benimle? Dalga geçmeyin benimle. Beni ve canımı daha fazla incitmeyiniz ve üzmeyiniz. Ez we pir hez dikim. Ez we pir hez dikim. Gelin kardeş olalım.